Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Royal Green Luxplus su arıtma cihazına yakından bakacağız. İlk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Ürünün beraberinde her biri ayrıca paketlenmiş şekilde bağlantı ve montaj aparatları geliyor. Kurulumuysa oldukça kolay. Zaten cihaz tüm filtre bağlantıları hazır bir şekilde kullanıcıyla buluşuyor. Dışarıdan da görülebileceği üzere kapalı sistem bir cihaz var karşımızda. İçerisinde ise sekiz litre kapasiteli N S F onaylı çelik su tankı, yetmiş beş G P D kapasiteli Filmtec membran filtre, Omnipure marka sediment, karbon ve membran filtreler ve Biocera antioksidan alkali mineral filtre bulunuyor. Royal Green Luxplus ters ozmoz mantığıyla çalışıyor. Yani içerisine giren su belirli bir basınç yardımıyla filtreden geçiyor. Cihazın arka kısmında üç adet bağlantı noktası mevcut. İlk olarak giriş kısmında cihaza su girişi sağlanıyor. Giriş yapan su Omnipure sediment filtreden geçerek ilk etap kaba tortulardan, kum, kil ve çamur gibi maddelerden arındırılıyor. Buradan geçen su sırasıyla iki adet karbon filtreden daha geçiriliyor. Bu filtreler suyun renk, tat ve koku dengesini düzenleyip klor ve diğer kimyasal maddeleri sudan ayrıştırıyor. Karbon filtreleri de geçen su Filmtec membran filtreye aktarılıyor. Burada yüksek basınç yardımıyla filtrelenen su nano boyuttaki tortu, partikül, ağır metal, kimyasal, virüs, bakteri, mikroorganizma ve kireç gibi maddelerden arındırılıyor. Tabii tüm bu işlemlerden geçen sudan zararlı maddeler ayrıldığı gibi yararlı olanlar da ayrıştırılmış oluyor. Bu aşamada suya kaybettiği mineralleri zenginleştirilmiş bir şekilde geri kazandırmak gerekiyor. Bunu da sıradaki filtre olan Biocera antioksidan alkali mineral filtre yapıyor. Kalsiyum, magnezyum, potasyum ve sodyum gibi mineralleri suya geri kazandırarak yedi buçuk ile dokuz buçuk pH değerleri aralığında bir suya kavuşmamızı sağlıyor. Son aşamada da Omnipure tatlandırıcı filtre ile suyun tadı dengeleniyor ve içilmeye hazır hale geliyor. Royal Green Luxplus günlük iki yüz seksen litre su üretim kapasitesine sahip ve başlangıçta da belirttiğim üzere sekiz litrelik bir depolama tankı bulunuyor. Arıtılmış su burada depolanıyor. Bu tank sayesinde olası su kesintilerinde de cihazdan yararlanabiliyor olmak bir avantaj. Sudan arta kalan atıklar yine arka taraftaki atık kısmından dışarı gönderilirken arıtılan su musluk kısmından kullanıcıyla buluşuyor. Cihaz beraberinde N S F onaylı kurşun içermeyen krom bir muslukla birlikte geliyor. Su arıtma cihazına genel hatlarıyla bakacak olursak beyaz ve mavi renklerin yer aldığı sade bir tasarım tercih edilmiş. Royal Green Luxplus yirmi beş santim genişliğe, kırk üç santim yüksekliğe ve kırk yedi santim derinliğe sahip. Dolayısıyla pek çok mutfakta lavabo altına yerleştirme konusunda sıkıntı yaşatmayacak kompakt bir yapısı var.
Üst kısım kolay bir şekilde açılıp filtrelere ulaşılabiliyor. Bu sayede filtre değişim işlemleri de oldukça kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Royal Green Luxplus su arıtma cihazının filtrelerine iki yıl kullanım ömrü biçilmiş. Yani iki yılda bir değiştirilmesi gerekiyor. Şayet bu tarz bir ürün alırsanız zaten firma süreç takibi yaparak değişim zamanı yaklaşan filtreler hakkında bilgilendirme yapıyor. Toparlayacak olursak Royal Green Lux Plus'ın su arıtma cihazı arayışında olanlar için gerek uzun kullanım ömürlü gerekse de sağlık kuruluşları onaylı parçalarıyla ve özellikle Biocera antioksidan alkali mineral filtresiyle öne çıkan bir model olduğunu söyleyebiliriz. Tabi su arıtma cihazına yapacağınız yatırım, filtre değişim ücretleri, yıllık su tüketim miktarınız, dairenize ulaşan suyun basıncı gibi hesaba katabileceğiniz su arıtma cihazı alırken model seçiminizi etkileyecek pek çok etmen var. Örneğin dairenize ulaşan suyun basınç miktarı Royal Green Lux Plus'ın verimli bir şekilde çalışması için gerekli olan su basınç değerinin altındaysa aynı cihazın Lux Plus Pump isimli versiyonunu tercih etmek gibi. Bu model beraberinde gelen pompayla dairenizdeki su basınç seviyesi yetersiz olsa bile su arıtma cihazının ihtiyaç duyduğu su basıncını kendi içerisinde sağlayabiliyor. Ne demişler? Sağlık işi şansa bırakılmaz. O nedenle sağlık kuruluşları tarafından onaylanmış parçalardan imal edilmiş ürünler tercih etmek kullanıcıların yararına olacaktır diye düşünüyorum. Su arıtma cihazı ile ilgili detaylı açıklamalara ve kullanıcı yorumlarına bu videonun açıklamalar kısmındaki bağlantı linkinden ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Royal Green Luxplus su arıtma cihazına yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.